Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü videomuzda sizlere alım noktası belli olan, bakın satış noktası belli olan, teyit indikatörü olan ve tetik indikatörü olan, yani buradaki sinyal geldiği anda işleme gireceğiz diyen bir sistemimizle karşınızdayım. Burada sistemimiz o kadar garantici ki karımızı hemen realize ettiren bir sistem. Örnek olarak şurada bir sinyal aldığımızda hemen burada karımızı realize ediyoruz ve risk almadan devam ediyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde bakın yine buradan bir al sinyal aldığımızda karımızı yine hızlı bir şekilde realize ediyoruz. Cebimize indiriyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Sonrasında arkadaşlar buradaki satış noktası çok önemli. Bakın satış noktamız inanılmaz önemli. Görmüş olduğunuz gibi bakın buradaki kırmızı çizgi bizim satış noktamız olacak. A'dan Z'ye zaten sistemi sizlere göstereceğim. Bakın yine bir alım noktamızdan sonra çıkış noktamız, görmüş olduğunuz gibi alım noktamız, çıkış noktamız mükemmel yerlerde çıkış sinyali veriyor bizlere. Bakın mesela baktığımız zaman burada bir al sinyali aldığımızda tam olarak buraya gitmiş ve aşağı doğru düşmüş. Yine aynı şekilde burada bir al sinyali aldığımızda tam olarak buraya kadar gitmiş ve aşağı doğru düşmüş. Bunu niye anlatıyorum arkadaşlar? Satış noktamızın önemini burada anlayın diye. Çok sistematik ilerleyen bir strateji ve sizlerin çok beğeneceğinizden kesinlikle eminim arkadaşlar. Buradaki sistemde öncelikle 3 tane indikatör kullanıyoruz. Birinci indikatörümüz arkadaşlar Machine Learning şeklinde, bakın hemen şuradan aratalım. Machine diye yazılıyor. Learning şeklinde yazabilirsiniz arkadaşlar. Bakın karşımıza çıkan 3798 beğeniye sahip olan güncel bir indikatördür. Bakın yeni de bir indikatör. Çok işinize yarayacak bir indikatördür arkadaşlar. Tıklıyoruz ve grafiklerimize entegre ediyoruz. Buradaki indikatörün yanında bakın V.3 yazması çok önemli. Buna dikkat edelim kesinlikle. Daha sonrasında buradaki indikatörü grafiklerimize entegre ettikten sonra bakın buradan ayarlar bölümü mevcut. Buna bir kez tıklıyoruz. Girdiler bölümüne geliyoruz ve buradan kapat, grafik 2, 3 şeklinde tam olarak aynı şekilde güncellemelerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra stil bölümüne geliyoruz ve burada biz sell sinyalini, stop buy ve stop sell'i kapatıyoruz arkadaşlar. Diğerlerini aynı şekilde açık bırakabilirsiniz. Burada sadece al sinyallerini kullanacağız. Bunu neden yapıyoruz? Çünkü testlerde al sinyalleri ve sat sinyalleri arasında bir fark oluştu. Al sinyalleri sat sinyallerine göre daha iyi sinyaller veriyor. Örnek olarak bir sat sinyali geldiğinde, mesela diyelim ki şurada bir sat sinyali geldiğini düşünelim. Çok fazla yükselişler gelebiliyor. Yani zıttına işlemler gelebiliyor. Bu da bizlere zarar ettirebileceği için ben burada sadece alım noktası belli olan ve satış noktası belli olan bir sistem ürettim ve testlere soktuğumda başarı elde ettik. Ben de hemen bunu sizlere sunmak istedim arkadaşlar. Aynı şekilde güncellemelerimizi yapabiliriz. Bar altı olarak kalması çok önemli. Sonrasında görünürlük bölümümüzde aynı şekilde kalıyor ve daha sonra tamama basıyoruz. Buradaki indikatörümüz bakın. Mumların altında yeşil bir sembol çıkartır. Görmüş olduğunuz gibi bakın. Bu şekilde bir sembol görüyorsak mumun altında ve mum kapanışı da gerçekleşmişse, yani yeni bir mum oluştuğunda bir önceki mumda şu sembol varsa, al sinyalimiz varsa yeşil bir şekilde ekranda gördüğünüz gibi gelen bizlere al sinyali veren bir indikatördür arkadaşlar. Peki bu indikatörü tek başına kullanmalı mıyız? Hayır arkadaşlar, tek başına kullanmamalıyız. Çünkü Hatalı sinyaller verebiliyor. Örnek olarak şuradaki sinyal hatalı bir sinyal. Bize yükseliş sinyali vermesine rağmen fiyatlarımıza baktığımızda tamamen aşağı yönlü hareket etmiş. Görmüş olduğunuz gibi. Aynı şekilde bakın burada bir yükseliş sinyali vermiş, tamamen aşağı doğru gitmiş. Biz bu şekilde bir sinyal alırsak stopumuz patlayabilir ve cebimizden para kaybedebiliriz. Biz tabii ki de para kaybetmek istemeyiz arkadaşlar. Bu sebeple buradaki indikatörü tek başına kullanmıyoruz. Hangi indikatörlerle beraber kullanıyoruz? İkinci indikatörümüz olan şu şekilde bakın karşımıza direkt olarak çıkan Bollinger bandına yakın sinyaller veren bir indikatör. Hemen buraya gidiyoruz arkadaşlar. Bollinger yazıyoruz. Bollinger şeklinde yazılıyor bakın görmüş olduğunuz gibi. Bollinger yazdıktan sonra aşağı doğru indirdiğimizde bakın 32.257 beğenisi mevcut şu anda. Çok hacimli bir indikatör. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın V1.1 olduğuna çok dikkat edin. Chart Art tarafından yazılmış mükemmel bir indikatör. Bollinger ve RSI'ın birleşiminden oluşturulan mükemmel bir indikatörümüz. Tıklıyoruz ve grafiklerimize entegre ediyoruz buradaki indikatörü. Şimdi buradaki indikatörü grafiklerinize eklediğinizde sizin karşınıza böyle bir şey çıkmayacaktır. Daha farklı bir şey çıkacaktır. Hemen ayarlamalarımızı biz burada yapacağız ve benim şu an ekranda görmüş olduğum gibi siz de aynı şekilde kurulumunu yapabileceksiniz. Öncelikle görünürlük bölümü aynı şekilde kalıyor. Stil bölümüne geldiğimizde buradaki bakın görmüş olduğunuz kırmızı çizgiyi ve yeşil çizgiyi buradan şeffaflıklarını arttırabilir veya bu şekilde kalınlıklarını da biraz daha arttırabilirsiniz görsellik açısından. Daha sonra diğer bütün tikleri kapatıyoruz arkadaşlar. Buradaki tikler açık kalabilir. Burası varsayılan olarak kalıyor. Sonrasında arkadaşlar girdiler bölümüne geliyoruz ve burayı 6'ya 200 şeklinde güncelliyoruz arkadaşlar. Zaten sizin karşınıza çıkacak orijinal ayarları da 200 olması gerekiyor. 6'ya 200 olması gerekiyor. Aynı şekilde kalabilir. Özellikler bölümünde aynı şekilde kalıyor arkadaşlar ve daha sonrasında tamama basıyoruz. Şu şekilde demin şu ayarları yapmıştık. Bunu tekrar yapalım arkadaşlar. Şöyle sıfırlayınca geri gitti. Tamam. Şimdi buradaki indikatör bize ne söylüyor? Buradaki indikatör gerçekten kullanımı çok basit olan bir indikatördür. Normalde aşağıdaki band, orta band ve üst band olur. Fakat biz burada sadece alt bandı ve orta bandı kullanıyoruz. Bunu yapmamızın sebebi ise alt bantta giriş yapıp üst bantta çıkış yapmanın daha riskli olması. Örnek olarak arkadaşlar bakın burada indikatörün orijinalinde bu üst band, bu orta band, bu ise alt banttır. Sistem şu şekilde kullanılabilir. Orta band iptal edilerek yeşilin altına indiğinde yükseliş sinyali tespit edebilir ve üst banda değdiğinde çıkış yapabiliriz. Aynı şekilde burada da görmüş olduğunuz gibi bakın aşağı iniyor ve daha sonrasında üst banda değiyor. Fakat şöyle durumlar olabileceği için bakın görmüş olduğunuz gibi çoğu zaman üst banda değmeyebiliyor bakın. Görmüş olduğunuz gibi aynı şekilde yine üst banda değmeyebiliyor. Biz şu gibi bakın şuradaki hatalı sinyallerden yine kaçınmak için biz burada sadece alt band ve orta bandı kullanıyoruz. Yani çıkış için orta bandı kullanıyoruz ve daha garantici bir sinyal almış oluyoruz. Elimizden geldiğince burada riskimizi azaltıyoruz arkadaşlar. Riskimiz ne kadar azsa o kadar başarılı oluruz. Bunu da hiçbir zaman unutmayın. Hiçbir zaman açgözlü olmak bize kazandırmaz arkadaşlar. Açgözlülük ve traderlık hiçbir şekilde aynı cümle içerisinde bile kullanılamaz. Açgözlü bir trader olamaz. Eninde sonunda patlar arkadaşlar.
Bunu da altını çizmek istiyorum. Örnek olarak bir tane sinyalden %200 kazanç yapmayı hedeflemek ve çok büyük risk almak yerine 10 tane sinyalden 7'sinde başarılı olup %5'lik %10'luk bir kar bizim için daha önemlidir arkadaşlar. Her zaman bunu hedefleyin. Ben bir mumda 100x yapacağım, 1000x yapacağım gibi hayallere kapılmayın. Paranızdan olursunuz arkadaşlar. Bakın bu çok çok önemli. Riskimizi her zaman minimum tutuyoruz. Şimdi devam ettiğimizde buradaki indikatörümüzün çalışması çok kolay. Yeşilin altına indiğinde veya değdiğinde bizlere yükseliş sinyali verir. Orta bantta da, yani burada kırmızı olarak görmüş olduğunuz bantta da satışımızı gerçekleştirir. Şimdi orta bandın ne kadar iyi çalıştığını biraz anlayalım. Baktığımız zaman şuradaki örnekte biraz yükselmiş ve orta banda değdikten sonra direkt olarak kırmızı mum yanmış ve düzeltme gerçekleşmiş. Yani orta bantta genellikle yeterli yükseliş yaptığını burada anlıyoruz ve ardından satışlar geliyor. Bakın aynı şekilde burada yine orta banda değdikten sonra yine hafif bir düzeltme gelmiş. Aynı şekilde burada arkadaşlar bakın orta bandı diyor, tamamen aşağı doğru veriyor. Burada da ve burada baktığımız zaman yönünü yukarı doğru vermiş. Burada Bitcoin için çok güzel bir haber gelmiş olduğunu görüyoruz ve tamamen zaten yarıp geçmiş burada. Piyasa direkt olarak yönünü yukarıya doğru vermiş. Şimdi baktığımız zaman yine kontrollerimizi yapmaya devam edelim. Şöyle biraz daha genişletelim. Dediğim gibi şimdi baktığımız zaman buradaki iki indikatörü kontrol ettiğimizde çok güzel bir şekilde aşağılarda sinyal vermiş olduğunu görüyoruz. Bir de üçüncü indikatörümüz var arkadaşlar burada. Göreceli güç endeksi, birçoğunuzun aşina olduğu RSI indikatörü. Tıklıyoruz ve grafiklerimizi entegre ediyoruz. Daha sonrasında ayarlar bölümüne geldiğimizde girdilere geliyoruz. Burayı 20 yapıyoruz arkadaşlar. 20 ayarı burada çok önemli. Kapanış SMA 14.2 şeklinde yapıyoruz. Grafik tik işareti açık kalıyor. Stil bölümüne geldiğimizde sadece sarı çizgiyi, yani hareketli ortalama çizgisini kapatabiliriz arkadaşlar ve daha sonra görünürlük bölümü de aynı şekilde kalıyor ve tamama basıyoruz. Şimdi niye burada RSI'yi kullanıyoruz? Neden buradaki indikatör sistemini sadece iki tane indikatörle beraber kullanmıyoruz? İki tane indikatör de çok güzel sinyal veriyor. Neden kullanmıyoruz? Neden üçüncü bir indikatöre ihtiyaç duyuyoruz? Çünkü arkadaşlar burada bu indikatörden teyit almamız gerekiyor. Eğer buradaki bir düşüşte şöyle bakın RSI'nin aşağı gelmesi sinyalleri gerçekleşmez ise bizlere iyi bir sinyal vermez. Yani biz mutlaka buradaki size birazdan anlatacağım yükseliş sinyalinde RSI'nin aşağı geçme sinyalinde görmemiz gerekiyor. Peki RSI bizlere nasıl sinyal veriyor? Siyah çizgi arkadaşlar 30 seviyesinin altına indiğinde bizlere al sinyali veriyor. Yine aynı şekilde siyah çizgi 70 seviyesinin üstüne çıktığında da bize sat sinyali veriyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Birazdan sistemin nasıl çalıştığını sizlere anlatacağım. Buradaki 3 indikatörü aynı şekilde kurabilirsiniz arkadaşlar. Stil bölümünden de dilerseniz renkleri farklı renkler yapabilirsiniz elbette. Sizin gözünüzde nasıl daha aşina geliyorsa, örnek olarak arka planı siyah olarak kullanıyorsanız RSI'nin ortadaki çizgisini beyaz olarak güncelleyebilirsiniz. Ben beyaz olarak kullandım buradaki videomuzda. Bu yüzden siyah olarak kontrol ediyorum. Siyah yaptığımda bazı izleyicilerimiz yazıları okuyamıyoruz diyor. Beyaz yaptığımda da bazı izleyicilerimiz gece izlerken Rahatsız oluyoruz diyor. Ben de bunu dengelemek için elimden geldiğince hani ikisine de yer vermeye çalışacağım veya hani biraz daha üzerine çalışıp böyle mavinin bir koyu bir tonuna geçirebilirim buradaki arka planı, sizlerin gözlerini rahatsız etmemek için. Bu arada RSI'da da orta bandı kapatabiliriz. Bunu da eklemek istiyorum. Daha sonrasında tamama basalım. Şimdi arkadaşlar hemen bir al sinyalimizi nasıl alabileceğimiz bölümünden bahsedelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle ikinci indikatörümüz, yani Bollinger Bandı diyelim buradaki indikatörümüze direkt olarak. Bollinger Bandımızdan öncelikle bir al sinyali almamız gerekiyor. Yani yeşil çizginin altına mumlarımız inmesi gerekiyor bakın. Görmüş olduğunuz gibi burada mumlarımız Bollinger Bandı'nın aşağısına indi. Aşağısına indikten sonra burada bizim kontrol etmemiz gereken önemli bir indikatör var. O önemli indikatör de RSI indikatörümüz. 20 ayarlı RSI indikatörümüz. Bakın buradaki 20 ayarlı RSI indikatörü baktığımız zaman burada bir al sinyali veriyorsa, yani 30 seviyesinin altına düşüyorsa burada satışların çok fazla olduğunu ve alımların yaklaştığını indikatörümüz bizlere söylüyor. Bunun altını çizmek istiyorum. Alımlar yaklaşıyor diyor. Yani hemen burada al demiyor buradaki sisteme göre. Bakın çok iyi dinleyin. Altına indi, yeşilin altına indi. Burada alımlar yaklaşıyor dedi. Buradaki RSI indikatörümüz bakın burada zaten sinyalini tekrarladı ve alım noktamızda arkadaşlar birinci indikatörümüz olan Machine Learning indikatöründen gelen yükseliş sinyali, yani buradaki yeşil sinyalimizdir arkadaşlar. İşte bu yeşil sinyalimizi gördüğümüzde stop loss'umuzu Bollinger Bandı'nın yeşil çizginin belirli bir yüzde altına stopumuzu yerleştiriyoruz ve satış noktamızı da kırmızı çizgiye koyuyoruz ve arkamıza yaslanıyoruz arkadaşlar. İşte sistemin kullanımı bu kadar basit. Yani burada biz sinyal aldık ya. Bir sonraki mumumuzda, yani şuradaki mumda şöyle bir yeşile çevirelim. Şu mumda bakın al sinyalinizi aldınız ya, çünkü bir önceki mumda sinyalini verdi ve bir sonraki mumda bu sinyalin burada kalıcı olduğunu gördük ve burada işleme girdik ya. Hemen stop loss noktamızı buradaki Bollinger'ın altına belirli bir yüzde belirleyerek yerleştiriyoruz. Yani şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Diyelim ki stop loss mesafemiz %1 ise buradaki direkt olarak mumun altına %1 koymak yerine yeşil çizginin altına %1 koyuyoruz. Baktığımız zaman arkadaşlar burayı stop loss olarak isimlendirebiliriz. Hemen şöyle stop loss yazalım buraya. Stop loss'umuzu yerleştirdik. Alım noktamızı da hemen şuraya koyalım bakın. Alım noktası. Bu arada burada en zor örneklerden bir tanesini gösterdim. Mesela baktığımız zaman burada aslında yeşil çizgimizin ne kadar önemli olduğunu ve RSI'nin ne kadar önemli olduğunu göstermek için böyle çok büyük bir düşüşün ardından gelen ve yine düzeltme yapan bir sinyali sizlere göstermek istiyorum ve stop loss noktamızın ne kadar iyi çalıştığını sizlere göstermek istiyorum. Şimdi alım noktamızı da burada belirledik bu şekilde. Yine aynı şekilde satış noktamızı da buraya belirliyoruz arkadaşlar. Şöyle yazalım. Satış noktamız. Şey de yazalım arkadaşlar İngilizcesinde. Bu şekilde arkadaşlar. Buradan alımımızı yapıyoruz. Stopumuzu buraya yerleştiriyoruz ve satış noktamız da tam olarak burası oluyor. Buradaki sistemimizde bazen şöyle durumlar da gerçekleşebiliyor arkadaşlar. Baktığımız zaman mesela yeşil çizgiye değmiş. Buradan al sinyalimiz de gelmiş fakat RSI'dan iyi bir sinyal almamışız. Buralarda RSI böyle aşağılardaysa da bazen işleme girilebilir arkadaşlar. Mesela bakacağız. Burada RSI'ye diyeceğiz ki sistem çok iyi sinyal veriyor. RSI'de yeterince aşağıda, yani satışlar, alımlar gelebilir diyeceğiz ve burada işleme de girilebilir arkadaşlar. Bazen böyle durumlar yaşanabiliyor çünkü buradaki sistemimizde. Mesela bakın aynı şekilde tamamen aşağısına inmiş ve burada RSI'dan çok sağlam bir bakın sinyal gelmiş. Tamamen aşağıda olması bile yeterliyken bizler için 30 seviyesinin aşağısında olması bile bizim için yeterliyken burada 16 seviyelerine kadar düşmüş ve bu şekilde kırmızı da bir renk vermiş bizlere ve ardından gelen arkadaşlar direkt olarak al sinyali bizlere yükseliş sinyali veriyor. Görmüş olduğunuz gibi yine aynı şekilde bakın burada da bir örneğimizle karşılaştık. Tamamen yönünü yukarı doğru veriyor. Baktığımız zaman yine burada aynı şekilde örneğimiz çok güzel bir şekilde bizleri karşıladı. Yönünü yukarı doğru veriyor. Hedef noktamız zaten buralar olduğu için burada başarıyı sağlıyoruz arkadaşlar. Dipten al, tepeden al mantığıyla alım satımlarımızı gerçekleştirebiliyoruz. Aynı şekilde bakın burada çok güzel bir sinyalimiz var. Şöyle dibi bulmuş, bakın RSI'de sinyalini vermiş. En son buradaki yeşil sinyalimizi alıyoruz ve aynı şekilde yönünü yukarı doğru veriyor. Stop loss'umuz burada, satış noktamız burada. Çok net bir şekilde sinyalimizi tespit ediyoruz arkadaşlar. Bazen şöyle durumlar gerçekleşebiliyor. Mesela fiyatlar bu şekilde geliyor. Şöyle göstereyim. Geliyor, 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 geliyor fiyatlar. Buradaki kırmızı çizgiye değmeden yakınında aşağı doğru inmeye başlayabiliyor. Biz buna önlem almak için kırmızı çizginin belirli bir yüzde altına take profitimiz, yani satış noktamızı koyabiliriz ve daha garantici oynayabiliriz arkadaşlar. %0.5, %0.10 bile daha aşağıda satış noktanızı belirlemeniz sizi belki de çok büyük bir riskten kurtaracak. Örnek olarak oradan dönecek olabilir. Bu şekilde kırmızı çizginin altına take profitimizi yerleştirebiliriz arkadaşlar. Birçok sinyalini incelediğinizde en iyi noktalarda yükseliş sinyallerini vermiş olduğunu göreceksiniz. Mutlaka backtestlerinizi yapın arkadaşlar. Sizler de ne kadar iyi çalıştığını göreceksiniz. Benim gibi sistemin ne kadar iyi çalıştığını anlayacaksınız arkadaşlar. Ayrıca buradaki sistemimizi hisse senetlerinde, kriptoda, forex'te, yani alıcının ve satıcının olduğu tüm mum grafiklerinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok işinize yarayacaktır. Bitcoin USDT 1 saatlik grafiklerde sizlere gösterdim. Fakat tüm zaman dilimlerinde kontrollerinizi yapabilirsiniz. Dakikalıkta da çok güzel bir şekilde çalışıyor. Bunu da altını çizmek isterim. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz lütfen bir like'ı bizlere çok görmeyin ve kanalımıza, ailemize dahil olmak isterseniz de kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok seviyorum ve bir sonraki videomuza kadar da sizleri çok özleyeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.